Sizlerle birlikte karakter çekmek. Aslında ben hatırlarsanız iki bin elmasım vardı. Şurada yıldız dükkanından almıştım ve bir çıktı. Ama kaydı açmayı unutmuşum. <laughs> Kaydı açmayı unutmuşum. Ve iki el atmıştım orada. sekiz on altı yani Knockout bölümünde iki kere falan oynamıştım. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yani bir el oynayalım Knockout'ta. Arkadaşlar vallahi açmayı unutmuşum ya. Ya açmayı unutmuşum değil de. Açtım. Sonra ta kapattım. Tekrar açtım. Çok saçma şeyler oldu. O yüzden direkt gitti. Yani anlatmaya gerek yok. Bismillah. Şöyle ben öldürdüm. Yine yeşillendi fındık dalları. Yine öldürdüm. Hemen yürü yürü yürü. iki bin dört yüz canı var lan. Çok az canı var. Anam. Anam. Anam anam. Öleceğim. Hop şöyle bir tane. Yes. Direkt easy. Botlara karşı oynamak çok güzel oluyor. Hop şunu da alayım. Aa, altı bine gelmişiz. Lan oğlum. Ana fişi çekilmiş lan. Baksanıza fişi çekilmiş. Özür dilerim abi. Tamam abi. Tamam abi özür dilerim. Adam kızdı lan. Abi sen yaptın? Demiyor. Bir yine kızdı. Yine yeşillendi fındık dalları. Oh. Yine yeşillendi fındık dalları. Oha oha. Hop şöyle tek atarım ha. Ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım. Kim kimi öldürdü? Niye öldürdü? Sebep ne? Neden? Hayır, sebep ne? Öldüm öldüm. Aha. Aa. Bir tane vururum bak. Ölürsün. Abi beni koruyun. Yes, öldürdüm. Lele Barley Barley Barleycik. Neredesin? Senin kafana direkt kazandık. Abicim ben hiçbir şey anlamadım. Bu ne yani? Neyin kafasını yaşıyorsun abicim? Bir el daha oynayalım, sonra savaş topuna girelim. Değil mi yani? Savaş topu varsa eğer. Abicim Bea'yi seven var mı? Ben Bea'yi çok seviyorum çünkü tek atan gibi bir şey yani. Tek atıyor lan. Lan oğlum tek atan karakter var mı?
Yine yeşillendi fındık dalları. Yine birinci olduk fındık dalları. Özel gücüm de oldu. Fındık dalları. Yine yeşillendik fındık dalları. Yine yeşillendik. Nasıl burada oluyor? Tamam, öldü. Direkt yine öldürdük. Bakalım var mıymış? Tamam, yerimize geldi. Tamam. Savaş topumuz yokmuş mu ya? Tamam hadi soygun oynayak. Hadi sizi kırmıyorum, hadi hadi. Hadi soygun oynayak hadi. Hadi hadi. üç dört üç dört altı he. dört oluyor, bir üç oluyor, bir dört oluyor, bir üç oluyor. Aklım karıştı. Yine aklım karıştı. Aklım karıştı. Yine yeşillendi. Fındık. Lan ben kendim kime gelmişim? Neyse dur, geleni öldüreyim. Ben koruyorum. Gelen varsa direkt tak tak tak. Bom bom bom. Ana. Tik gelme ya. Tik sen gelme. <gasps> Adam çok güzel taktik buldu. Şöyle bam. Yine yeşillendi fındık dalları. Varın varın varın. Hiç acımayın ha hiç. Oh, vuruyorum da vuruyorum. Vuruyorum da vuruyorum. Dur lan. Vuruyorum vuruyorum da. Adamlar da bize vurmasın sonra. Oh, ben buradan hepsini indiriyorum. Olala vay vay. Heh, tamam. Sonra bir tane de. Nasıl lan? Ana Edgar ve şey varmış ama hile ya. Ana her videoda hile yapılıyor bir de. Arkadaşlar bize burada iş koyulur. Haberiniz ola, bir de buraya bize iş koyuluyor. Bekleyin şimdi siz. Bekle. Bekleyin bekle. Bekleyin. Hop, Allah belanı. Hadi kaçtım kaçtım. Vallahi billahi kaçtım. Bom iki bin yüz. sekiz yüz sekiz yüz vuruyorum yalnız ben. Lan her vuruşumda iki can götürüyorum. Fındık dalları yine yeşillendi. Bomboş yere geldiniz çünkü ben artık yok ettim. Paramparçayım.
Varın ha varın varın. Ana yetmiş yedi indirdiler. Abi nasıl oluyor böyle, ben anlamadım ya. Böyle bir iş mi koyuluyor? Sen az önce kime vurdun? Bye bye. Aa gidemedim la. Ama harbi burada bize iş koyuluyor ya. Hadi bay bay. Vurana vurun, vurana vurun. Hiç acımayın. Vuruyorum, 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 vuruyorum. Vuruyorum, vuruyorum. Abicim adamlar gelip gelip yok ediyor gidiyor. <laughs> Anlamadım bu işi ben. Bak vallahi şöyle bir koyarım. Koydurtmayın bak böyle. Hadi bay. Şöyle bam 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 bam. Adamlar kırk sekiz olmuş. Hadi bunu hay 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 adamlara bak hala. Hile net hile yapılıyor. Abi bize yardım gelen yok mu? iki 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 hayır bir hayır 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 adam <laughs> hayır. Yine yeşillerde fındık dal. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Için alıyorum ve bakalım altı yazdı. Arkadaşlar karakter çıkıyor. Oğlum altı yazdı. Tabii ki de yani bakalım. Aha parlayan birimiz. Arkadaşlar ilk önce siz bakın. Sesini de daha açayım şöyle. Arkadaşlar ilk siz bir bakın bakalım ne çıktı. Bakın. Bakın. Ne çıktı arkadaşlar? Bir çıkmış. Arkadaşlar bir çıktı. Bir bir. Ve altta kalan bonus bir. Bakalım iki yüz jeton güzel. Ve bir tane daha mega kutu. Bana beş aynen. Onu